Merhaba Adana. Merhaba Adana'nın yiğitleri. Merhaba Adana'nın delikanlıları. Merhaba Adana'nın hanımefendileri. Geçen hafta bugün bir darbe girişimi oldu. Bu darbe girişimi millete karşı yapıldı. Milletin seçtiği Cumhurbaşkanına karşı yapıldı.
İşte ordu, işte komutan, işte ordu, işte komutan, işte ordu, işte komutan, işte ordu, işte komutan.
Milletin Cumhurbaşkanı milletine sığındı. Ey millet, de sokaklardayız. Adana'da bir haftadır sokaklarda. Sizleri tebrik ediyorum. Tüm Türkiye'de olduğu gibi Adana'da darbeye dur dedik. Bundan sonra darbe girişimi olursa da dur diyeceğiz. Darbeye dur dediğimiz gibi ülkemizde oynanan oyunlara da dur diyecek miyiz? Amerika'ya dur diyecek miyiz? İsrail'e dur diyecek miyiz? Allah'ınıza kurban. Değerli Adanalılar, yiğit Adanalılar, delikanlı Adanalılar, bu duruşunuzu hiç bozmayın. Hiç kimseye bugüne kadar boyun eğmediniz. Bundan sonra da eğmeyin. Namerde boyun eğmeyeceğiz. Siz bunu gösterdiniz. Milletin tankı yok, tüfeği yok. Ama göğsünde öyle bir iman var ki bütün tankları, bütün topları o göğsündeki imanıyla söndürüyor. Bunu bir kez daha gösterdi. Değerli Adanalılar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.